Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayıla bayıla yiyeceğiniz nefis bir börek tarifim var. Paçanga böreği tarifi. Hemen yapımına geçelim. Biberlerimizi doğramakla başlıyoruz. Biberlerimizi küp küp olacak şekilde minik minik doğruyoruz. Domates ve sucuklarımı da küp küp doğruyorum. Öncelikle kabuğunu soyuyoruz. Bütün malzemelerimizi küp küp doğradık. Yarım çay bardağı zeytinyağla biberlerimi soteliyorum. Siz dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Biberlerimi üç dört dakikadır sürekli karıştırarak soteledim. Rengi dönmeye başladı artık. Sucuklarımı içerisine atıyorum. Sucuklarımızı da hafif pişene kadar böyle karıştırarak pişmesini sağlıyoruz. Sucuklarım da iki üç dakika boyunca sotelendi. Şimdi domatesimizi ekliyorum. Domatesleri de birkaç dakika boyunca karıştırarak sotelenmesini sağlıyoruz. Bu aşamada yeteri kadar tuz ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Domateslerimiz de birkaç dakika boyunca sotelendi. Ocağın altını kapatıyorum. Pişirmiş olduğumuz harcı daha çabuk soğuması için başka bir kaba alıyorum. Harcımız soğurken biz de yufkalarımızı hazır edelim. Yufkalarımı üst üstüne koydum. altı adet yufka var burada. İçime göre ne kadar yufka kullandığımı videonun sonunda belirtirim. Dilimleyebilmek adına şöyle dörde büküyorum. Şuradan tam orta noktalarını işaretliyorum.
Bu şekilde tam olarak ikiye kesmiş oluyorum. Katladım. Şu şekilde şuraya bir kesik atıyorum. Buradan da orta noktasını bulup kesik atıyorum. Ayarlaması oldukça kolay. Yufkalarımızı sekiz eşit parçaya böleceğiz. Yine üst üste koyduktan sonra zaten bunun ortasını belirlemesi kolay. Yufkalarım hazır. Soğumuş olan iç harcımıza kaşarlarımızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. sekiz eşit parçaya bölmüş olduğum yufkalarımı iç harcımdan bir dolu yemek kaşığı kadar koydum. Kenarlarını şu şekilde kapatarak çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Suya batırıyorum açılmaması için. Bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye bırakıyorum. Yufkalarımın hepsini sardım. İçle yufka tam olarak birbirine yetti. Ucu ucuna tam denk geldi. altı yufkamın hepsini kullandım. kırk sekiz adet böreğim çıktı bu şekilde. Ben hepsini pişirmeyeceğim. Bir tepsisini pişireceğim. Geri kalanını difrize atacağım. Eğer siz az miktarda yapmak isterseniz verdiğim ölçülerin yarısını da kullanabilirsiniz. Böreklerimin üzerine sürmek için iki adet yumurtanın sarısını ayırdım. Şöyle bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Açması için. Bu aşamada fırınınızı iki yüz dereceye ayarlayın, ısınsın. Hazırlamış olduğumuz yumurtamızı böreklerin üzerine sürüyoruz. Şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Paçanga böreğinin içini çiğ de hazırlayabiliyorsunuz. Ama ben o şekilde çok tercih etmiyorum. Sotelediğiniz zaman lezzeti katlıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Paçanga böreklerini kızartabilirsiniz. Fakat kızarttığınız zaman zaten sucuk da kaşar da yağlı. Bir de kızarttığınız zaman daha da yağ boğuluyor. Üzerine susam ve çörek otu ekliyorum. Böreğimiz otuz otuz beş dakikanın sonunda pişti. Üstü ve altı kızardıktan sonra çıkarabilirsiniz. Kontrollü olarak çıkartın. Size şimdi göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.